Rakip tanımam çünkü bugüne kadar hiç yenilmedim.
Lan çocuk oyundan çıkmış. Evet arkadaşlar, tekrardan karşınızdayım. Bugün arkadaşlar efsane bir video ile karşınıza geldik. Ve tabii ki de arkadaşlar sık sık bu kanala video gelmeye devam edecek. Videonun içinde güzel sürprizler olacak arkadaşlar. Hassasiyeti, kod gibi benzeri şeyler. Daha fazla uzatmadan güzel bir like atarsanız ve güzel yorumlarsanız sevinirim. Videomuza geçelim. Şuradan güzel bir kapı gelir mi? Ge- gelir ya. Şu an bak çok güzel atacağım. Ya abi ama ya bir videoya da bir sıfır önde ben başlayayım artık ya. Cidden ya. Arkadaşlar devrimcinin hesabı sağlam olduğu gibi gerçek anlamda kendisi de bayağı sağlam. Hesaplı, hesabı sağlam olmakla yetinmiyor. Yani bayağı bir sağlam çocuk ya. Biz kendisiyle oynadık. Zaten beni de oradan ekledi. Benim oynayışımı beğendi. İşte. What? Yani zaten bir zahmet beğensin artık yani. Anladın mı kardeşim? Anladım. Arkadaşlar çocuk ışınlanıyor lan. Bak bak bak, iyi izle bak. Gördün mü bak, alan dışın bir şeyler bak. Ne oluyor oğlum orada?
Türk Telekom senin ben a
Çok iyi oldu.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız Türk Telekom'un e, maalesef kazasına uğradı. Allah kabul etsin kardeşim. Ne diyoruz oğlum ya, neyse neyse neyse, şu anlık o karşı çıktı mı yoksa yok çıkmamış, yok yok çıkmamış. Dümdüz geliyor da ama neye geliyor? Ha, silahı yok, silah ve buzu yok, evet. Buz istiyor. Neyse şuradan bir buz alalım, atalım. Bir tane de tamamdır. Pompalı oynarım o zaman, ben Deagle oynamayacağım bunu. Şimdi pompalıyı verdiysek yargıyı da biz dağıtmalıyız arkadaşlar. Eşyayı biz verdik. Maçı da biz alalım bir zahmet. Şuradan güzel bir kafa. Oy senin canını yiyeyim. Abi çok iyi vurdum ya. Abi ben bu oyunu çözdüm. Ben biliyorum bu oyunu, biliyorum. Arkadaşlar bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Ee, klan açmayı düşünüyorum. Sizler gelir misiniz, gelmez misiniz veya aranızdan çok sağlam oyuncular var mı? Çünkü ben bu klanı çok büyük bir turnuva için açacağım arkadaşlar. Büyük turnuvaların katılabilmek için, yani güzel bir takımım olup bu takımla belki namımızı yani Backstreet gibi böyle büyük bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar şuradan güzel bir kafa, şuradan bir tane de oy! Abi iki vuruşun ikisi de aşırı iyi kafa gitti bu arada, farkında mısınız?
Ne yapayım?
Oğlum Allah'tan taramak yok dedik lan. Durmadan tarıyorsun, yeter. Yeter, gövde kalmadı.
Evet arkadaşlar, Size bir hikaye anlatacağım. Ee, bir gün kral şey yapıyor. Kral gidiyor. Diyor ki ben kızımı evlendireceğim. Ee, sonra ee, adam ölüyor.
Ya sen geri zekalı mısın?
A few moments later.
Arkadaşlar doğru söyleyeyim bakın. Aklınızda hangi içerik varsa yorumlar kısmına yazın, bak ciddi anlamda söylüyorum. Herkesin dediklerini böyle video halinde çekmeye çalışacağım arkadaşlar böyle. Herkes mesela her yorumdaki her bir kişinin mesela tek tek videosu gelecek. Mesela bir gün, bugün seninki, bu diğer gün diğerinki, örnek veriyorum. Neyse arkadaşlar şu bak bu üzerime çok garip bir şekilde geliyor. Ben kardeşim zıplayan çekirge gibisin yemin ederim. Ben niye böyle pusuyorum ya? Bu ne oluyor oğlum bana? Oğlum ne oluyor bana ya? Ananı satayım harbiden ne oluyor lan bana?
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel.
Yarışmacımız Yaşar. Yaşar mükemmel bir atlayış.
Gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Bak kardeşim şimdi sen böyle kaçmakla olmuyor. Böyle kaçmakla olmuyor kardeşim. Geleceksin şuraya. Adam akıllı geleceksin karşıma. Haylaz abinden kafayı yiyeceksin. Tamam mı? Oğlum ben çok çok raconlu. Ben niye böyle raconlu konuşuyorum lan? Ben böyle değildim ha. Ya oğlum bir el alınca da biz değişiyoruz abi. Vallahi değişiyoruz. Biz Free Fire kitlesi olarak böyleyiz. Maçı aldığımız zaman değişiyoruz. Konuşmamız yani üslubumuz abi çok değişik bir şey oluyoruz. Biz biz neyiz abi biz? Neyse arkadaşlar şimdi buradan gideyim. Bak şimdi buradan çok güzel bir kafa gelir mi? Gelir. Bak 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 görüyor musun? Yani şuradan kafa atmak yani iğne deliğinden farenin şeyin yani yedi dört yaptığıma hala inanamıyorum. Çünkü benim şu an etim tırnaktan ayrıldı. Yani görünce içiniz yani çok değişik bir şey. Yani ciddi anlamda. Böyle içim yanıyor. Çıkmış bu arada. Arkadaşlar şuradan bir tane. O nasıl abi bota kafa atmak çok zor. E, tabii efendim diyeceksiniz. Sesiniz buraya geldi. Neyse şuradan bir efsane küçük bir kafa atalım. Böyle çok zaten çıkmış kendisi. Kafa atmak çok basit. Çok efsane bir video oldu yemin ederim. Full kafa attık ya. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Ee, ve aslında ben Mistik Mağaza aslında Mistik Mağaza harcama videosu bugün çekmiştim. Elmasları hepsini harcadım. Bayağı bir elmas yükledim. Bayağı bir hem de. Bir sürü set aldım. Zaten üstümde gördüğünüz gibi farklı kıyafetlerin kombinlerini birleştirdim. Ya bir sürü şey almıştım ama kardeşim videoyu silmiş. Neyse bunun için moral bozmayacağım. Şu güzel videoyu karşınıza çıkartabildim. iki üç, üç saat etti evet. İşten geleli üç saat etmiş. üç saattir montajıyla daha uğraşacağım tabii ki. Ee, çok zor olacak. Daha montajı var. Daha kapak fotoğrafı beş altı saat sürüyor. Sizlerden ricam, tek ricam. Yani hassasiyet ekranda şu an, şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Hassasiyetle birlikte videonun içine bir tane kod vermiştim. Onu alın şimdi hayırlı olsun. Ekranda gördüğünüz hassasiyet hepinizin telefonuna uygun ve işe yarar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bu emeğe karşılık güzel bir like, güzel bir yorum yaparsanız sevinirim. Bir diğerki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.